Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden kıymetli değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Cumanız mübarek olsun, hayırlara vesile olsun. Yine sizler için araştırmış olduğum ve en etkili dualardan bir tanesini daha yayınlıyorum dostlar. Evet, konu başlığımız şöyle: Cuma günü kim bu salavat-ı şerifi okursa dilekleri yıldırım hızında kabul olur Allah'ın izniyle. Evet, istediğini elde etmek için bir kimse herhangi bir hayırlı dileği için 313 defa Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidi ya Resulullahu huzbiyeti kallet hileti edrikni. Anlamı ise salat ve selam senin üzerine olsun ey Allah'ın Resulü, ey Efendimiz, elimden tut, halimi sana arz ettim, beni bırakma anlamına gelmekte dostlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor: Bir kimse herhangi bir hususta zor durumda kalırsa benim üzerime çokça salavat getirsin. Böyle yapması sıkıntısını, kederini ve müşkülünü kolaylaştırır. Rızkını bereketlendirir ve dileğine nail olur. Evet arkadaşlar, biz de inşallah Cuma günü 313 defa salavat-ı şerifimizi okuyalım. Dileklerimizi Yüce Rabbimize arz edelim inşallah. Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.